5. Bölüm, Belanın Ta Kendisi. İçimdeki mıknatıs beni ona itiyordu. Endişe insanın beyninde doğar, kalbinde değil. Çoğu insan endişenin zayıf bir duygu olduğunu, insanı zayıf düşüren bir duygu olduğunu savunur. Ve insanı zayıf düşüren her duygu gibi endişenin de kalpte doğduğuna inanılır. Ama endişe insanın beynindedir. İnsan bir şeylerden şüphelenmeye başlayınca, aklında bazı ihtimaller doğdukça endişelenir. Ve şüphe de ihtimal de beyin kaynaklıdır. Onur Zorlu, şu an endişenin doruklarını yaşıyor. Bir yanımda o, bir yanımda Mert endişe okulun karanlık koridorlarını dolaşıyoruz. Ve içimden bir ses olayın başında bana Onur'un da bir kalbi olduğunu, bunun için endişelendiğini anlatsa da cevabım çok net. Endişesi beyninden geliyor. O zeki. O çok zeki. Onu endişelendiren zekası. Çünkü neler olabileceğini biliyor. Milyonlarca ihtimal var aklında. Ölmüş olabilir, kaybolmuş olabilir, hastalanmış olabilir. Bunları bizimle paylaşmak yerine öylece öfkeyle sınıfların kapılarını çarpa çarpa, merdiven basamaklarını eze eze arkadaşını arıyor. Bir daha ara. Emri üzerine tekrar telefonumu çıkardım ve Burak'ı yarım saat içinde 7. defa aradım. Telefonu kapalıydı. Bir kez daha, aynı telesekreter sesi bana telefonunun hala kapalı olduğunu bildiriyordu. Kapalı. Arama yerinden çıkıp WhatsApp'a girdim ve Burak'ın son görülme saatine baktım. Bir saat öncesini gösteriyordu. Bir umutla mesaj yazmaya başladım. Burak, neredesin? Mesajın yanında sadece tek bir tık belirdi. Bu demek oluyordu ki mesajım benden çıktı ama ona ulaşmadı. Yani telefonu gerçekten kapalıydı. Şarjı bitmiş olmalıydı. Ama bir şekilde bizi bulurdu. Değil mi? En azından Mert'le sözleştikleri yere giderdi. Mesaj da gitmiyor. Şarjı bitmiş olabilir. Onur söylediğimi duymuyor gibi görünüyordu. Dışarıdan gelen her türlü sese kapalıydı, çocuk çevrim dışı olmuştu resmen. Mert başını salladı. Bir yerde bizi bekliyor olabilir. Bakın, üçe ayrılalım, dediği sırada Onur öfkeyle sözünü kesti. Ya birkaç defa söyleyeceğim şu kız yanımızdayken üçe ayrılalım dörde ayrılalım gibi plan yapma diye. Onu benimle bütün sayacaksın. Tek başına dolaşıp başını belaya sokmasına izin veremeyiz. Kız bela mıknatısı. Evet, benim hakkımda konuşuluyordu. Evet, bir malmışım gibi konuşuluyordu. Ama şu an acısı büyük olduğu için cevap vermeyecektim. Tamam, dedi Mert sabırla, ikiye ayrılalım. Ben gidip sözleştiğimiz gibi tuvaletin önünde bekleyeyim. Siz de sınıfta bekleyin. Belki gelir. Onur düşünceli bir şekilde olduğumuz yerde etrafına bakındı. Şu anda yüzünde öfke dolu bir ifade barındıran İtalyan heykellerinden farksızdı. Kıpırdamıyordu. Çene kemiğinden başka hiçbir milimi kıpırdamıyordu.
Burak nasıl biri, diye bir soru attım ortaya birden. İkisi de çatık kaşlarla bana döndüler, yani, nasıl biri? Cesur mu? Acaba katil olduğundan şüphelendiği birini takip ediyor olabilir mi? Onur ve Mert birbirlerine baktılar. Mert anında başını salladı. Burak'ın cesur olduğu ama saf bir cesareti olduğu her halinden belliydi. Burak yapar. Birinin katil olduğundan şüphelensin içinden küfür ede ede peşinden gider kuytu bir yerde üstüne atlar. Yapmışlığı var, duruşumu dikleştirdim. O zaman şu anda katilin peşinden gidiyor olabilirdi. Ya da katil sandığı birinin peşinden. Bu da onu bulmamızın ihtimalini fazlasıyla düşürürdü. Okulun her yerini dolaşmak zorundayız, dedi Onur, ama hızlı olmalıyız. Eğer birinin peşinden gidiyorsa hızlı olursak eninde sonunda karşılaşırız. Ki katil sandığı kişi mutlaka kalabalık olmayan yerlerde dolaşacaktır. Elimizde güvenlik kamerası yok. Onu görmüş olabilecek kimse de yok. Tek çaremiz bu. Yürüyün. Onur harekete geçince hızlı adımlarla peşine takıldım. Onur da Mert de fazlasıyla hızlı yürüyorlardı. İlk girdikleri yer tabii ki yangın merdiveni oldu. Kapı üstüme kapanmadan Mert tarafından tutulunca içeri girdim ve Onur'u takip etmeye devam ettim. Alt kata iniyorduk. Yaklaşık 4 kat indikten sonra Onur kapıyı açtı ve arkasındaki beni umursamadan çıktı gitti. Mert bir kez daha kapıyı benim için tuttuğunda spor salonuna çıktığımızı fark ettim. Geniş, tenha bir spor salonuydu burası ve camları olmadığı için birbirimizi görmekte bile zorlanıyorduk. Hatta Onur'u da Mert'i de göremiyordum şu an. Gözlerimi kırpıştırıp elimi öne doğru uzattığımda bir eli tuttum. Hangisinin eli olduğunu bilmiyordum ama kaybolmamak istiyorsam tutmak zorundaydım. İtiraz da etmedi. Öylece ikisinden birinin elini tutmuş ilerliyordum. Şu an burada olsa bile göremeyiz ki. Bekleyin 2 saniye. Onur'un sesiydi bu. Cebinden gelen hışırtılardan telefonunu çıkardığını anladım. Telefonunu çıkardı ve ışığını açtı. Işığını açtığı anda size yemin ediyorum yaşadığımız sahne Bihter Behlül Adnan üçlüsünün yaşadığı son sahne gibiydi. Ben, Mert'in elini tutuyordum ve Onur anlam vermeye çalışır gibi bize bakıyordu. Anında elini bırakıp yutkundum. Ben, kaybolmamak için. Onur anında başını dikleştirdi ve yaklaşık 20 saniye boyunca yüzüme hiçbir ifade takınmadan baktı. Onur Zorlu'nun 20 saniye boyunca yüzünüze bakması ölüm habercisiydi. Yutkundum. Kendimi suçlu hissediyordum. Yüzündeki ifade eğer içimde en ufak bir ego kırıntısı yoksa bozulmuşluk ifadesiydi ve ben kendimi suçlu hissediyordum.
En sonunda başını salladı. Siz ikiniz yemekhaneye ve resim odasına bakın. Ben buraya ve dans salonuna bakacağım. Başından beri grup olmak istiyordunuz, olun. Ne tarz bir grup olursunuz orası beni ilgilendirmez. Ne? Onur'un ani karar değişikliğiyle şok içinde öne doğru bir adım attım. Neden? Üçümüz bakıyoruz işte. Kaybedecek vaktimiz yok. Dağılıyoruz. Bir gelişme olursa gruptan yazarsınız. Onur bir şey dememi bile beklemeden telefonunu da alıp arkasını dönüp gitti. Neden sinirlenmişti birden? Beni yanından ayırmak istemiyordu, biraz önce bile bizi bir bütün olarak gör demişti, şimdi ne olmuştu? Yanlışlıkla Mert'in elini tuttum diye mi sinirlenmişti? Tamam yanlışlıkla değil, ama kimin elini tuttuğumu bile bilmeden tuttum. Buna neden bozuldu bilmiyordum, ama bozulmuştu, apaçık bir şekilde bozulmuştu. Mert'e bakmadan Onur'un peşinden koştum. Onur, Mert peşimizden gelmiyordu, Onur spor salonunun soyunma odasına doğru ilerlerken yetişemeyeceğim kadar hızlıydı. Onur, 2 saniye beni dinler misin? Durmadı. Dönüp cevap dahi vermedi. Öylece kendi kendine hızla ilerliyordu. Ama attığı adımlardan bile öfkeli olduğu belliydi. Hatta adımlarında farklı bir durum vardı. Asker adımları. Adımları asker adımlarına benziyordu. Hızlı ama tane tane. Sert, tehditkar, kendinden emin adımlar. Düzenli, tertipli adımlar. Adım atışı bile korkutuyordu insanı. Arkasından giderken çekinip yaklaşmaya bile korkabileceğim kadar kendinden emindi. Dönseydi, nefret dolu bakacaktı. Bunu hissedebiliyordum. Onur zorlu, sinirini adımlarından çıkarıyordu. Nedenini bilmiyordum ama sinirliydi, çok sinirliydi. Dinlemeyecek misin? Bak, neden kızdın bilmiyorum. Eğer onun elini tuttum diye kızdıysan, yani, buna neden kızdığını da bilmiyorum. Sadece karanlıktı ve kaybolmamaya çalışıyordum. Bir yerlere tutunmaya çalışırken elim bir ele denk geldi ve hanginizin eli olduğunu bile bilmiyordum. Senin de olabilirdi onun da. Ama ben bir sorun olacağını düşünmedim. Birdenbire tutuverdim çünkü diye açıkladığım sırada olduğu yerde durdu ve bana doğru döndü. Telefonunun ışığı sönerken açma zahmetine bile girmedi. Karanlıktı, koridor sessizdi ve sadece ikimiz vardık. Sık nefesini tenimde hissediyordum. Kimin neresini tutarsan tut umrumda bile değil, dedi tane tane. Nefes alışverişinde bile sert bir disiplin vardı. O zaman neden sinirlendin? Başını onaylamazca sağa sola salladığını gördüm karanlığa rağmen. Bak kızım, diye başladı cümleye, ben çocuk değilim, belli ki sen hala o dönemdesin ama ben ergenlik dönemimi atlatalı da çok oluyor. Bu yüzden, çocukça hayallerine beni katacaksan bir adım geri dur, çünkü sen benim umrumda bile değilsin. Kimle ne yaparsan yap. Eğer onun elini tutman umrumda olsaydı seni onunla bırakmazdım, zorla çeke çeke götürür benim yanımda olmaya zorlardım.
Seni onunla bırakıyorum, çünkü sikimde bile değilsin. Yutkundum. Sertti. Konuşması tam anlamıyla yüzümü tutup soğuk bir duvara çarpmış gibiydi. Belki ettiği küfre bozulmam gerekiyordu. Ama o an garip bir şey oldu. Bana sinirlenmediğini söylemişti. Beynimin içinde Mert'in saatler önce benimle konuşurken bana kurduğu cümle yankılandı. Bu arada, Onur sinirlendiği zaman duymak istemeyeceğin küfürler edebilir. Aslında üçümüz de öyleyiz. Ama onun kelimeleri biraz daha rahatsız edicidir. Takma kafana. Sinirlenmişti. Bana sinirlenmediğini söylüyordu. Ama Onur Zorlu bana sinirlenmişti. Nedenini bilmesem de, anlam veremesem de sinirlenmişti. Bu inkar edilemez bir gerçekti. Anladım, diye mırıldandım, ben, şimdi seninle mi geleyim? Omuz silkerek yoluna döndü. Onun yanına git. Öfkeli sesi uzaklaşırken üzgün bir nefes bıraktım ağzımdan ve istemeye istemeye arkamı döndüm. Geldiğim yoldan geri dönerken telefonumu çıkardım ve ışığını açtım. Sahaya çıktığımda başımı kaldırdım ve sahaya baktım. Mert burada değildi. Sıkıntıyla söylenerek telefonun ışığını kapatmak zorunda kaldım ve WhatsApp'a girdim. Cinayet grubunu açtım ve mesaj yazmaya başladım. Zeynep, Mert neredesin? Koltuklardan birine oturdum ve beklemeye başladım. Okulu bilmeden hiçbir yere gidemezdim. Yanımda biri olmak zorundaydı. Mert mesajı görünce mutlaka gelirdi. Ama aklım Onur'daydı, sinirli hali bir garip gelmişti. Neden sinirlendiği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bence o da neden sinirlendiğini bilmiyordu. Hatta sinirlendiğini bile kabullenmezdi. Ayrıca kurduğu cümle de aklımı karıştırmıştı. Çocuk değilim, ergenlik dönemimi atlatalı çok oluyor demişti. Ve üstelik hiç de 18 yaşında gibi durmuyordu. Kaç yaşındaydı bu çocuk? Sınıfta mı kalmıştı? Bunları bir bir öğrenecektim. WhatsApp grubuna tekrar girdim. Yalnızca numaraları görünen Onur ve Mert'i rehberime kaydedip isim listesine girdim. Onur'un profiline tıkladım yazdığımı görüp görmediğine bakmak için. Çevrim içi yazıyordu. Demek ki mesajımı görmüştü. Acaba merak etmiş miydi? Acaba beni almaya gelir miydi? Hiç sanmıyorum. Dediği gibi, sikinde bile değildim. Zeynep. Mert'in kapı tarafından gelen sesiyle anında ayağa fırladım. Mert telefonunun ışığını içeri doğru tutunca hızlı adımlarla ona doğru yöneldim. Nedense Mert'in gelmesi moralimi bozmuştu. Bilmiyorum, belki de Onur'un gelmesini isterdim. Ama gelmezdi, imkansızdı, değil mi? Beni unutup yoluna devam etmiştir bile. Neredeydin, dediğim sırada birlikte koridora çıktık.
Telefonunun ışığını yola tutunca adımlarımız hızlandı. Ya sen Onur'la gidersin diye düşündüm, tuvalete doğru gidiyordum. WhatsApp'a da bakmayı unutmuşum. Onur arayınca, derken şok içinde yüzüne baktım. Ne dedi o? Onur mu? Onur mu aradı seni? Başını salladı buna neden şaşırdığımı anlamıyormuş gibi. Evet. Ne var ki bunda? Ne dedi? Neden bu kadar tepki vermiştim bilmiyordum. Ama garip bir şekilde hoşuma gitmişti. Gelip seni almamı söyledi. Ayrıntıya ihtiyacım vardı. Tam olarak ne dedi? Tam cümle olarak. Ben küçükken de böyleydim. Annem okul toplantılarından gelince öğretmenin beni anlatırken kaç kez nefes aldığını bile sorardım. Tam cümle mi? Git şu salağı al, dedi. Gözlerimi devirdim. Tam ondan beklenilecek bir cümleydi. Git şu salağı al, acaba mesaj atsa mıydım Onur'a? Düşünsenize birdenbire tüm terbiye sınırlarımı ayaklar altına alıp, hani sikinde değildim, diye mesaj atıyormuşum. Onur şok. Ciddi anlamda yüzünde oluşacak ifadeyi tahmin edebiliyordum. Şok olurdu. Alnında, şok diye yazı belirirdi. Ama böyle bir şey yapacak değildim. Cıvıtmamalıydım. Neysem o olarak kalmalıydım. Üstelik şimdi çok daha önemli bir konumuz vardı, Burak'ı bulmak. Ona konsantre olmalıydık. Kimsenin benimle uğraşmak isteyeceğini sanmıyordum. Mert ilerledikçe yanında ilerlemeye devam ettim. Birlikte yangın merdivenlerinden çıktık ve okulun 3. kat koridoruna ulaştık. Erkekler tuvaletinin önüne geldiğimizde Mert bana başıyla burada beklememi işaret edip içeri girdi. Yaklaşık 2 dakika sonra eli boş çıkınca sıkıntıyla nefes verdim. Birlikte bir alt kata indik. Sonra bir alt kata daha. Bütün katlardaki erkek tuvaletlerini tek tek dolaştık. Hiçbirinde yoktu, ne önünde, ne içinde. Yok. Mert'in çaresiz sesi sinirlerimi bozdu. Gerçekten, ciddi anlamda sinirlerim bozuktu şu an. Nerede olabilirdi? Bu çocuk birdenbire nereye gitmiş olabilirdi? Beynimi çalıştırmaya çalışıyordum ama beynim durmuş gibiydi. Telefonumdan gelen bir bildirimle telefonumu çıkardım ve ekrana baktım. Onur, yok. Mesaj oldukça sade, kesin ve netti. Yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Telefonun klavyesini açtım ve düşünmeye başladım. Ne yapabilirdik? Onu bulmak için ne yapabilirdik? Zeynep, aslında onu görmüş olabilecek birilerine sorsak. Onur, Mert nerede? Harika. Benim söylediğime cevap vermek yerine konuyu Mert'e getiriyordu. Zeynep, yanımda. Bir şey diyorum, gören birilerine soralım. Onur, kime? Zeynep, mesela. AAAŞ'ye soralım, hani bir kızla konuşuyordu en son. Zeynep, kız ona sarılmıştı, ağlamıştı. Zeynep, kızı bulamaz mıyız? Onur, tamam. Konferans salonuna git kızlara tek tek sor. Onur, kolay gelsin.
Gözlerimi devirdim anında. Buradan bile bana emir verebiliyordu. Bir de kolay gelsinmiş. Benimle apaçık bir derdi vardı. Bu şekilde konuştuğu ilk, tek ve son insan bendim. Telefonu cebime attım ve Mert'e döndüm. Konferans salonuna gidip birkaç kızla konuşalım. Belki gören olmuştur. Teselli ettiği kızı bulabilirsek yardımı dokunabilir. Mert başını salladı ve birlikte konferans salonuna doğru ilerledik. Konferans salonuna girdiğimizde içerideki kalabalık biraz daha azalmıştı. Büyük ihtimalle insanlar uyumak için sınıflarına dağılmışlardı. Tam sahnenin önünde iki gruba ayrılmış kız grupları vardı. Ben şunlara sorayım, sen de şunlara sor, diyerek o iki grubu başıyla gösterdi Mert. Tamam. İkiye ayrılıp gruplara doğru ilerledik. Benim yanlarına gittiğim grupta 8 kız vardı. Aralarına girdiğimde bütün bakışlar bana döndü. Boğazımı temizledim ve sevimli gibi görünmeye çalıştım. Merhaba kızlar. Ben size birini soracaktım. Tabii, kim, dedi kızlardan biri gülerek. Burak. 12A'dan, bir süre birbirlerine baktılar kim olduğunu çıkaramıyorlar gibi. Ayrıntı vermeye çalıştım. Kumral, uzun boylu, üstünde kareli bir gömlek vardı. Saçları yukarı kalkık. Onur Zorlu'nun arkadaşı, dediğim anda yüzleri aydınlandı. Ha, Onur'un arkadaşı Burak. Tamam ya, gördük onu, Pelin'le beraber çıktılar buradan. Bir şey konuşuyorlardı. Aha, işte. Pelin mi? Ne zaman çıktılar? Bir saat olmuştur. Pelin'i bulursak Burak'ı da bulduk demekti. Kızlar, Pelin'in numarasını bana verebilir misiniz? Burak'a ulaşamıyoruz bir türlü. Her yere baktık ama yok. Sanırım şarjı da bitmiş. Kızlardan biri anında telefonunu çıkardı ve rehbere girdi. Söylüyorum, yaz, dedi. Aceleyle telefonumu çıkardım ve söylediği numarayı yazdım. Numarayı Pelin diye kaydettim ve kızlara döndüm gülerek. Çok teşekkürler kızlar, çok yardımcı oldunuz. Rica ederiz. Gülümseyerek yanlarından ayrılıyordum ki kızlardan biri kolumu tuttu. Baksana, sen okula yeni gelmedin mi? Başımı salladım. Evet, ilk günüm. Kaşları çatılı bir şekilde birbirlerine baktılar. Bir şey düşündükleri belliydi. Onur'un akrabası mısın? Kendimi gülmemek için zor tuttum. Anlam vermek ister gibi baktım yüzlerine. Bu ne demekti şimdi? Hayır. Neden? Yine birbirlerine bozulmuş gibi bakıyorlardı. Hiç, dedi kızlardan biri, Onur'la takılmak zordur da, gülümsedim. Kıskançlık. Bunun adı kıskançlıktı. Onur Zorlu'yla takılıyor olmamı kıskanıyorlardı ve hatta buna hayretler içinde bakıyorlardı. Bu hoşuma gitmemiş de değildi. Ciddi anlamda hoşuma gitmişti bu durum. Gayet kolay oldu.
Mert'le filan mı sevgilisin? Niye seninle takılıyorlar? Bir insan bu kadar açık sözlü olabilir miydi? Resmen sen onlarla takılmayı hak etmiyorsun ancak içlerinden birine seninle öpüşme özgürlüğünü verirsen seninle takılırlar diyordu. Hayır. Bugün geldim, gelip tanışmak istediler ve arkadaş olduk. Açıklama yeterli olmuştur umarım. Neyse teşekkürler. İyi geceler. Allah kurtarsın. Yanlarından ayrılırken kendi kendime gülümseyerek Mert'e doğru ilerledim. Allah kurtarsın dediğim kısım çok eğlenceliydi. Hatta açıklamanın tamamı da çok eğlenceliydi. Onları öyle kıskançlıktan delirirken görmek çok eğlenceliydi. Her saniyesi eğlenceliydi. Buradaki kızlar hiçbir şey bilmiyor, diye açıkladı Mert moral bozukluğuyla. Ben Burak'ın buradan kimle çıktığını buldum. Pelin diye bir kız. Kıza mesaj atacağım şimdi. Mert kaşlarını havaya kaldırdı. Rahatlamış görünüyordu. Telefonumun ekranını açtım ve WhatsApp'a girdim. Kızın profilini açtığım gibi mesaj yazmaya başladım. Yıldız merhaba, ben Burak'ın arkadaşı Zeynep. Burak'a ulaşamıyoruz, sanırım şarjı bitmiş. Konferans salonundan seninle çıktığı görülmüş, acaba hala yanında mı, neredesiniz? Mesajı yollar yollamaz çevrim içi oldu kız. Merakla ekrana bakmaya başladım. Yıldız evet birlikte 11C'deyiz, gülümseyen surat. Başımı kaldırdığım gibi Mert'e baktım. Telefon ekranını Mert'in yüzüne doğru tuttum ve mesajı okumasını sağladım. Mert derin bir nefes alıp gözlerini devirdi. Orospu çocuğu merak edeceğimizi düşünememiş mi? Gidince öğreneceğiz. Onur'a da haber vermek lazım. Tamam, ben ararım. Mert koridora çıktığımızda telefonunu çıkardı ve Onur'u aradı. Telefonu kulağına dayadığında konuşmalarını dinlemeye çalışıyordum. Bulduk. Daha doğrusu Zeynep buldu. 11'deymiş, kızın biriyle. Evet. Bilmiyorum. Tamam sinirlenme, benim ne suçum var, tamam. Gidince sorarız. Sen neredesin? O zaman koridora çık, biz de o kattayız, koridorda buluşalım. İyi, 10 saniyeye oradayız. Onur'un konuşmanın arasında oldukça yüksek sesle, sikik diye söylendiğini duyabilmiştim. Bu kelime onunla özdeşleşmişti neredeyse. Ve benim de ağzıma dolanmak üzereydi. Mert telefonunu kapatır kapatmaz koridorun sonuna doğru hızlandık. Biz 3 adım atmıştık ki yangın merdiveninin kapısı açıldı ve içinden Onur çıktı. Çocuk yangın merdiveni prensi olmuştu resmen, evet, prens değil, Prims bize soğuk bakışlarla bakıyordu. Daha doğrusu bana. Ona doğru ilerledik ve tam yanında durduk. Gözlerini bana dikti. Kimleymiş? Pelin diye bir kızla, diye cevapladım. Başını salladı. Tamam, gidelim. Mert Onur'un talimatıyla üst katın merdivenlerine yönelince ben de peşinden gidiyordum ki Onur kolumu tuttu.
Bu sefer gayet kibarca tutuyordu. Soran gözlerle yüzüne baktım. Yüzüme uzun uzun baktı ve nihayet Onur Zorlu'dan beklenmeyecek o iki kelimeyi ağzından çıkardı. Özür dilerim. Kaşlarımı çattım. Benden ciddi ciddi özür mü diliyordu? Onur Zorlu, karşımda durmuş benden özür mü diliyordu? Hayatımda karşılaştığım en iyi muamele buydu sanırım, onun benden özür dilemesi. Ne için? Yaptığı o kadar çok şey vardı ki hangisi için özür diliyordu? Ayrıntıya girme işte. Özür beklediğini biliyorum ve diliyorum. Uzatma. Şimdi yürü. Artık alışmıştım. Sinir bozukluğuyla gülerek merdivenlere yöneldim ve Onur peşimden gelirken hızla merdivenleri çıktım. İçimde garip bir his vardı. Sanki bir şey beni ona doğru itiyordu. İçimde bir bela mıknatısı vardı ve bu mıknatıs beni Onur Zorlu'ya itiyordu. Çünkü o, belanın ta kendisiydi.